Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, Şalümo aletini tanıtmak istedim sizlere. Çok mesaj var bu konuda. Bildiğim kadar e, anlatmak istedim. E, ben de çok e, bu saza hakim olan bir insan değilim. Bana da hediye gelmişti. Serkan Çağrı'nın bir yarışması vardı Instagram üzerinden. Orada beşinci oldum. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Belki bu videoyu izliyor, izliyordur. Ee, Allah razı olsun tekrardan. Onun sayesinde bu aleti tanıma, e, tanıdım. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim ki bek takmanız lazım. Klarnet çalmanız lazım. Klarnet çalmadan bu aleti çalamazsınız. Klarneti üflemeniz lazım daha doğrusu. Ee, bekimi taktıktan sonra kendim analiz yaptım. Hani bildiğim kadar anlatacağım. Dediğim gibi pek hakim olan bir insan değilim. Rast makamı, yani çargah makamı üzerine kurulmuş bir alet. Ee, biraz koma veriyorsunuz. Şöyle hızlı hızlı geçersek, çok da uzatmak istemiyorum videoyu, sıkılmayın diye. <clears throat> Rast makamı gibi çargah makamı koma vermemiz lazım. Şöyle düz bir gam yapalım. Biraz koma verirsek. Şarkı olarak da mesela Gül Ağacı Değilim Ben geldi aklıma. Ee, Kürdi olarak da mesela yaparsak, Kürdi tarzında şarkılar. Hayır, Kürdi çıkmaz belki de. <laughs> Kürdi olarak bakarsak e, şey e, duydum ki unutmuşsunu yapalım. Flüt gibi şu pozisyonu alıyorsunuz. Arkasını kapatıyorsunuz. Pardon. Bir tane daha.
Hicaz olarak da bir tane mesela göstermeye çalışayım sizlere. Hicaz biraz komalı. Burada biraz zor olabilir. Başka makamlar da olabilir ama pek e, dediğim gibi kullandığımız bir alet değil. E, şöyle olması lazım. Şurada komalı vermeniz lazım. Şurada da koma ver-, verdim. Bu şeyde, pozisyonda. Vermeseniz de olur. Evet, dediğim gibi biraz e, zor orası. Mesela şarkı olarak da e, keskin bıçak olabilir mi? Olabilir. Pardon. Tabii çalışarak yapabilirsiniz. Benim aklıma böyle şeyler geliyor. Pek de dediğim gibi hakim olduğum bir saz değil. Şey olabilir. Duydum ki unutmuşsundan sonra e, bu da nasıl geçti habersiz olması lazım. Hicaz tabii. Yani e, bu gösterdiğim makamlar üzerine mesela İstanbul olabilir. Kürdi olarak. Hani Kürdi Nihavent bitiyor gerçi o. Neyse. Şu olabilir. Flüt gibi.
Siz kendi gösterdiğim dediğim gibi şarkılar üzerinden, makamlar üzerinden şarkılar beğenip basit olanlarını çalabilirsiniz. Yani ailenize ya da sevdiklerinize işte çok mesaj geliyor. Aldım işte çalamadım, köşede kaldı, üfleyemedim, nasıl olacak diyen arkadaşlarım için elimden geldiği kadar bu videoyu çekmek istedim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah beğenmeyi unutmayın. Başka sorularınız varsa Instagram üzerinden vesaire yorum atarak yardımcı bildiğim kadar olayım herkese. Çok teşekkür ederim tekrardan. Hayırlı akşamlar.